Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Artık somon balığımızın kafasını atmıyoruz ve ne yapıyoruz? Çorba yapıyoruz. O zaman hemen tarife geçelim. Yağımızı tencereye atıyoruz. Soğanımızı ekleyip kavuruyoruz. Çok az kavrulduktan sonra havuç ve patatesini ekleyip kavuruyoruz. Biraz kavrulduktan sonra sıcak suyumu ekliyorum, 1 litre kadar. 1 çay kaşığı kadar tuzu ekliyorum. Somon balığımızın kafasını ekliyoruz. Bir küçük defne yaprağını ekliyorum. Karabiberimi ekliyorum. Pişmeye bırakıyorum. Balığımızı içinden alıyoruz. Defne yaprağını da çıkarıyoruz. Çorbamızı blenderdan geçiriyoruz. Çorbamızı her ihtimale karşı süzgeçten geçiriyoruz. Balığımızın etlerini ayıklıyoruz. Sıra geldi çorbanın meyanesine. Limonu sıkıyoruz. Bir yumurta sarısını ekliyoruz. Ve çırpıyoruz. Balığımızdan çıkan etleri ekliyorum. Çorbanın kesilmemesi için alıp biraz meyaneye ekliyorum. Karıştırıyorum. Meyanemizi yavaş yavaş çorbamıza ekliyoruz. Karabiber ve pul biber ekliyorum.
Ve çorbamız hazır. Afiyet olsun.